Bugün sizlere ikinci el araç alımı yaparken turbo motorlu araçlarda dikkat edilmesi gereken konular ve ayrıca günümüzde kullanılan turbo motordaki yeni teknolojiler ve atmosferik motordaki yeni teknolojilerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi turbo motorlu bir araç seçiyoruz ve bununla ilgili kaygılarımız olabilir. Bu kaygılardan nasıl kurtulabiliriz? Hep birlikte bunu inceleyelim. Arkadaşlar önce turbonun prensibinden bahsedelim size. Turbo motordaki yağı soğutma olarak kullanır. Yani motordaki yağı turbonuz yağ olarak kullanır. Basitçesi budur. Arkadaşlar aracınızı aldığınız zaman bu aracın turbo motorlu aracın özellikle bakım geçmişini çok iyi bilmeniz gerekir. Bakım skalalarının ne kadar uygulanmış, periyodik bakımların ne kadar uygulanmış bunları çok iyi bilmeniz gerekir. Bu turbo motor için gerçekten çok önemlidir. Turbo motorumuzu bakım geçmişine baktığımız zaman, gerekli faturalarını incelediğimiz zaman, satıcıdan istediğimiz belgeleri aldığımız zaman inan olun bu bizim için daha iyi olacaktır. Böylelikle aldığımız araçtan daha iyi istifade edebileceğiz. Kullanılan yağın kalitesi özellikle turbo motorlu araçlarda çok önemlidir. Yağın soğutucu gücünü turbo aynı şekilde kullanır arkadaşlar. Buna çok iyi dikkat etmemiz gerekir. Ayrıca turbo motorla ilgili genel bir düşünce alım yaparken şöyledir. Genellikle genç kesimlerde bu çokça gerçekleşiyor. Ben araç buldum ve bu aracın maliyeti de benim için çok uygun. Gerekirse bir turbo değişimiyle bulduğum tamircimle ya da işte revizyonla ya da işte turboyu değiştirirsem komple bu maliyetten kurtarabilirim. Bakın burada da yanlış yapıyor olabilirsiniz. Hemen konuyu açalım size. Arkadaşlar turbo motorun içerisine verdiği hava karışımında belli bar basınçları uygular. Günümüzdeki standarttaki arabalarda 1.6 var, 1.7 bar civarındadır ve bu bar basıncı motor bloğunun içerisinde aşınmaları neden verir, aşınmaları neticelendirir. Bununla ilgili eğer çok bakımlı bir araç almadıysanız, bakım periyodunu bilmiyorsanız aşınmalarla ilgili hiçbir şekilde bilginiz olmaz. Bu nedenle de karşılaşacağınız problemler sadece turbo olmayabilir. Buna özellikle dikkat çekmek istedim. Arkadaşlar geçelim yeni teknolojilere ve kullanılan teknolojilere. Turbo motorlu araçlarda yeni teknolojilerde Mercedes kanadı özellikle şu an 2 litrede dünyanın en güçlü motoru olan AMG motorunu kullanarak 420 beygir ve 500 Nm tork elde etti. İsterseniz bu gücü birlikte inceleyelim. Bu motor Üst seviye aslında üst seviye motorlarda kullanılan bir turboydu. Bu artık AMG serisinde standart bir arabaya da yerleştirilmiş oldu. Bu turbonun özelliği merkezine yerleştirilen rulmandan kaynaklanıyor. Bu rulman artık aynı şekilde motordaki yağı da kullanarak daha farklı devirlerde çok rahat çalışarak bir nevi motoru atmosferik hale getirerek atmosferdeki performanstaki devir dakikaları da yakalayarak elde etmiş oldu. Bu rulmanın sayesinde daha yüksek devirlerde ya da daha alt devirlerde daha iyi performans gösteren bir turboyla karşı karşıyayız. Ve sadece bununla mı kalındı? Aynı şekilde intercooler su soğutmalı sisteme getirildi ve intercooler'ın su soğutma sisteme getirilmesi ayrıca turbonun aynı şekilde yeni teknolojide kullanılması, elektronik turbolara geçilmesi sayesinde yüksek devirlerde bu güçler elde edildi. Bu turbonun en önemli özelliklerinden biri arkadaşlar 2.1 bar basınç uygulayabiliyor. Normal standart araçlardaki bar basınçlarından çok üst seviyede ve çıkış yaptığı zaman bu bar basıncının oranı 160 bara tekamül ediyor. Bunlar çok yüksek rakamlar arkadaşlar. Yani 160 barı gerçekten kilogram olarak hesaplarsanız çok yüksek rakamlara geliyor. İnanılmaz bir kilogram basıncından bahsediyoruz. Bu motorlarda bunlar yapıldı. Peki bunlar yapıldığı zaman bu motora etkileri ne oldu? Bu motora yapılan etkilerden, bu turbonun yapacağı zararlardan Mercedes AMG teknolojisini kullanarak nasıl kurtulmaya çalıştı? Hemen size onu anlatayım. Arkadaşlar özellikle blokta bir önceki konuda da bahsettiğim gibi blok ve içerideki aşınma çok önemlidir. Killcast denilen bir teknoloji kullandı Mercedes. Bu kullandığı Mercedes'in yeni teknolojisi bloğun daha sağlam olmasını, daha güçlü bir blok hale gelmesini sağladı. Çünkü bu bar basıncına dayanabilecek bir blok gerektiriyordu Mercedes'e. Killcast denilen teknolojide de bunu elde etti. Killcast denilen blok teknolojisi daha soğutulmuş bir odacığın içerisine yerleştirilmiş bir bloğun daha hızlı soğutularak daha hızlı bir şekilde soğutmanın neticesinde daha güçlü bir materyale dönmesini sağlıyor ve halihazırda da daha güçlü bir bloğ elde etmiş oldu. Mercedes bu şekilde bu motordan da problem yaşamamak için elindeki teknolojileri uygulamaya çalıştı. Tabii çok büyük bir maliyet. Bununla ilgili de bu maliyetleri inanılmaz bir şekilde daha hızlı üretimine geçirebilmek için fabrikasında daha hızlı değişiklikler yapmaya başladı Mercedes AMG kanadı.
Arkadaşlar, Mercedes bu turboyu bu motora kullanırken dikkatinizi çekmiştim zaten, blok ve intercooler su soğutucu bir şekilde getirdiği gibi aynı zamanda üst kısmında, kapağında, üst motorun üst kapağında turbo için özel bir hava bölmesi ayarladı. Bunun sayesinde motora giren hava daha ferah, daha hızlı bir şekilde girebiliyor ve aynı şekilde motorun içerisine giren havayı daha iyi bir şekilde alabiliyor arkadaşlar. Mercedes'le ilgili anlatacağım kanattaki şeyler, bu turbo ile ilgili anlatacağım şeyler özellikle bu kadar. Belki geçelim arkadaşlar atmosferik kanadına. Atmosferik kanadında arkadaşlar biliyorsunuz Mazda turbo motorları hali hazırdaki araçlarına halen daha geçirmiyor markalardan biri. Mazda Skyactiv teknolojisiyle motorunda devam ediyor. Mazda Skyactiv teknolojisine 6,5 milyar dolarlık bir masraf yaptı ve bu 6,5 milyar dolarlık masrafla birlikte yeni teknolojiler elde etmeye başladı. Yaptığı motorlardan birisi arkadaşlar Skyactiv X teknolojili motor. Bu motor arkadaşlar çok başarılı bir motor. Hemen size anlatalım. 2 litrelik bir motor ve yaklaşık bu güçle, 2 litreliğin vermiş olduğu güçle bir test gerçekleştirildi. Skyactiv X kanadında 90 kilometre hızla doğal koşullarda yapılan testte 100 kilometrede bu motorla hiç turbo kullanmadan, bakın arkadaşlar, 2 litrelik bu motorla 90 kilometrelik hızla 2.3 litre ve 2.5 litre gibi inanılmaz düşük bir yakıt değeri elde etti. Mazda turbo kullanmayarak bu değerleri de elde edilebileceğini 2 litrelik bir motorda bize gösterdi. Bir önceki kanatta anlattığım turbo motorlu Mercedes hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Son anlattığım Mazda'nın Skyactiv kanadında, Skyactiv X kanadındaki yeni teknolojisiyle ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? İlerideki yeni teknolojiler hakkında neler düşünüyorsanız lütfen YouTube'daki sayfamıza, yorumlar sayfasına bize bildirirseniz biz de ona göre yeni videoları size sunmak isteriz. Kanalımızı ayrıca beğenirseniz, paylaşırsanız, bizi gerçekten mutlu ederseniz size iyi günler diliyoruz ve sağlıcakla kalın.